Herkese merhaba, Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlerle görmüş olduğunuz bu kare motif çalışmasını yapacağız. Burada ben 4 tane motif çalışması yaptım. Şu birleşme noktasında farklı bir motif ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Motiflerimi yaparken Alize'nin Süperlana klasik iplerini kullandım. Mevsimlik çalışmalarınız için bu şekilde sizler de aynı iple motiflerinizi yapabilirsiniz. Ya da koton veya merserize iplerle baharlık örgülerinizi de değerlendirebilirsiniz. Özellikle yelek, hırka, bluz çalışmalarına çok yakışacaktır. Ayrıca hem üçgen şal hem de dikdörtgen şal yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Yapımı çok kolay ve keyifle ilerliyor. Hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen yapımına başlayalım. Başlarken tığıma başlangıç ilmeğimi attım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk zincirin içine batıyorum. Hemen buradan bir ip aldım ve şöyle kaydırmayla kapattım. Küçük bir halka oluşturdum. Tekrar 1, 2, şöyle ipimi arada gizliyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tığıma 2 defa ip aldım. Şimdi beşli trabzan yapacağız. Bunu farklı bir şekilde yapacağız. Hemen şöyle, çünkü tığımıza 2 kere ip aldığımız zaman üçlü trabzan yapıyoruz normalde. Bu defa beşli trabzan yapacağız. Hemen ilkinden tek olarak ilmeğimi çıkardım. İkisini birlikte, daha sonra tek olarak ilmeğimi aldım. Tekrar ikisini birlikte, 5. defa ikisini birlikte alıyorum. 2 zincir, tığıma 2 defa ip aldım. Hemen buraya battım. İlkinden tek olarak, ikisini birlikte, tek olarak, ikisini birlikte, sonuncuyu ikisini birlikte olarak topladım. 2 zincir, tığıma 2 defa ip aldım. Tekrar halkamızın içine şöyle ilkinden tek, ikisini birlikte, yine ilkinden tek, ikisini birlikte, son ikiyi birlikte topladım. Bu şekilde 12 tane beşli trabzan yapıyoruz. Aralarda 2 zincirimiz var.
12 tane beşli trabzanımı yaptım. Sonda yine 2 zincir çektim. Hemen şurada başlangıçtan sayıyorum. 1, 2, 3. zincirin içine şöyle battım. Buradan bir ip aldım ve kaydırmayla kapattım. Şimdi ilk boşluğun içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. 2 ilmeğimi birlikte topladım. Direkt sıkı iğne yaparak başlamış oldum. Tekrar aynı boşluğa 2 sıkı iğne daha yaptım. Sıradaki boşluğa 3 sıkı iğne. Yine sıradaki boşluğa 3 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sırayı aynı şekilde tekrar ediyoruz. Başladığım yere tekrar geldim. Burada son sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle ilkin üzerine battım. Buradan bir ip aldım, kaydırmayla kapattım. Şimdi bu ikinci sırada sık iğneleri yaptığımız zaman biraz gerginlik oluşabilir. O yüzden elinizi gevşek tutarak sık iğnelerinizi yaparsanız daha iyi olur. Şöyle biraz da sırayı tamamladıktan sonra esnetme yapalım. Evet, üçüncü sıraya başlarken 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Tığıma 2 defa ip aldım. Şimdi burada sıradaki sık iğnenin üzerinden bu birleştirmiş olduğumuz ilk sık iğne üzerinde zaten zincirimiz var. Sıradaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Yine beşli trabzan yapacağız. İlkinden tek, ikisini birlikte, bir tane tek, tekrar ikisini birlikte, son ikiyi birlikte topladım. Arada bir zincirimiz var. Yine sıradaki sık iğnenin üzerine beşli trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir, tığıma iki defa ip aldım. Sıradaki sık iğnenin üzerine beşli trabzan. Tekrar bir zincir, tığıma iki defa ip aldım. Sırasıyla bütün sık iğnelerin üzerine beşli trabzan yapacağız. Aralarda bir zincirimiz var. Burada toplamda 36 tane trabzanımızın olması gerekiyor. Sırayı tamamladığımız zaman bunu sayalım, eksik olmasın.
Sırayı tamamladım. Toplamda 36 tane beşli trabzan yaptım. Yine aralarda bir zincirimiz var. Şimdi sonda bir zincir çektim. Burada 6 tane zincir çekmiştim. 1, 2, 3, 4, 5.sinin içine batıyorum. Hemen buradan ipimi aldım. Kaydırmayla kapattım. Şimdi sırada gelen ilk boşluğun içine şöyle kaydırmayla geldim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi yarım köşe yaparak başlayacağız. Artık motifimizi kareye dönüştüreceğiz. Hemen bir ip aldım. Bir ikili trabzan yaptım. Burası bizim ilk köşemiz. Yarım olarak başladım. Şimdi zincir çekmeden sıradaki boşluğa batıyorum ve bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar 3 zincir ve bir sık iğne. Sırasıyla toplamda 7 tane boşluğumuz olacak. Hemen şöyle hızlıca yapacağım. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zincir ve bir sık iğne. 6, 3 zincir, bir sık iğne. 7 tane boşluğumuz oldu. Bakın burada köşeden sonra şu iki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra hemen bir sık iğne yaptık zincir çekmeden. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 3 zincir boşluğumuz var. Şimdi burada yine zincir çekmeden son sık iğnemizi yaptım. Sıradaki boşluğa köşe yapacağız. Hemen 2 ikili trabzan. Arada 3 zincirimiz var. Tekrar aynı boşluğa 2 ikili trabzan. İkinci köşemizi yapmış olduk. Tekrar zincir çekmeden sıradaki boşluğa hemen bir sık iğne. 3 zincir, sıradaki boşluğa bir sık iğne. 3 zincir, sıradaki boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada toplamda 7 tane 3 zincir boşluğumuz olacak. Son boşluğumuzu yaptıktan sonra sık iğnemizden sonra direkt sıradaki boşluğa köşe yapıyoruz. Burada zincir çekmeden. Şimdi hemen sırayı tamamlayıp burada yarım köşemizi nasıl tamamladığımızı göstereceğim. Başladığım yere tekrar geldim. Burada son bir boşluğumuz kaldı. Hemen buraya da bir sık iğne yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. boşluğumu yapmış oldum. Şimdi biz burada yarım köşe yaparak başlamıştık. 2 tane ikili trabzanımız var. Hemen zincir çekmeden ilk boşluğa tekrar batıyorum. 2 ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ikincisi.
Şimdi tığıma bir ip aldım. Hemen ilk zincirin, yani ilk trabzanımızın üzerine battım. Buradan bir ilmek aldım. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım ve bir zincir çektim. Burası bizim köşe boşluğumuz. Şimdi hemen ilk boşluğun içinden yine bir ilmek aldım. Şöyle biraz uzattım. Bu şekilde topladım. Direkt sık iğne yapmış oldum. Şu ilk ilmeğin değil, ikinci ilmeğin altından batıyorum. Buradan bir ip aldım. Şöyle uzattım. Yine iki ilmeğim var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde trabzanla başlamış olduk. Şimdi 4 tane daha ikili trabzan yapacağız. Daha doğrusu üçlü trabzan yapacağız ama tığımıza bir kez ip alarak hemen şöyle bir ip aldım. İlkinden tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Bu şekilde üçlü trabzan yapıyoruz. 3, 4, şöyle beşincisi. Toplamda 5 tane olacak. Şimdi bu arada 7 tane boşluğumuz var. Burada 5'e düşüreceğiz. Zincir çekmeden ilk 3 zincir boşluğuna batıyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Tekrar sıradaki boşluğa bir sık iğne. 3 zincir, bir sık iğne. 1, 2, 3, bir sık iğne. Şimdi sonda 2 tane kaldı. 3 zincir ve bir sık iğne. Şimdi sonda bir tane kaldığı zaman burada 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluğumuz oluyor. Hemen burada son sık iğnemizi yaptıktan sonra şöyle direkt bu son boşluğa batıyorum. Buradan bir ip aldığım tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Sık iğne yapmıyoruz. Şimdi bir ip aldım. Tekrar sıradaki köşe boşluğuna 5 tane üçlü trabzan yapacağız. Şöyle ilkinden tek, ikisini birlikte ve ikisini birlikte. İkincisi 3, 4 ve 5. 3 zincir, tekrar 5 tane üçlü trabzan. Şöyle 5. üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi sıradaki 3 zincir boşluğuna bir sık iğne. Aynı şekilde 3 zincir, bir sık iğne. 3 zincir, bir sık iğne. Toplamda 5 tane boşluğumuz olacak.
Şöyle 5. boşluğumuzu yaptım. Sonda bir tane kalıyor. Hemen buraya atladım. Tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Tekrar bir ip aldım. Aynı şekilde köşenin içine 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve köşelerde 3 tane zincirimiz var. Şimdi bu köşede artık birleştirmeyi göstereceğim. Şöyle dördüncüsü ve beşincisi. Evet, biz burada şöyle bir tane yarım şu iki köşeyi yaptık. Şimdi şu iki köşede de birleştirmeyi yapalım. Hemen 5. trabzanımı yaptım. Köşelerde 3 tane zincirimiz olduğu için bir zincir çektim. Şöyle motifimi alıyorum. Köşenin içine şöyle üstten batacağım. Buradan aldım ve bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir ip aldım. Tekrar burada köşeyi tamamlıyorum. Şimdi köşeyi tamamlarken iki tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon, üçlü trabzan. İki tane üçlü trabzanımı yaptım. Şöyle üçüncüsünü de yapalım. Üçüncüsünü yaptım. İlmeğimi tığdan çıkardım. Karşı tarafta da tam ortadaki yani üçüncü trabzanı bu taraftan şöyle battım. Buradan tekrar ilmeğimi çektim. Tekrar bir ip aldım. Hemen buraya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız fazla olduğu için burada da birleştirme yapıyoruz. Şimdi burada önce ilk boşluğun içine şöyle sık iğne ile birleştirmemi yaptım. Şimdi bir zincir çektim. 3 zincir çekip buraya sık iğne yapmadan önce bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Ya da şöyle yapalım. İlmeğimi çıkarmadan karşı taraftaki ilk 3 zincir boşluğuna buradan değil, daha düz durabilmesi için şöyle tersten batıyorum. İpim arkada. Buradan aldım. Şöyle iki ilmeğimi birlikte topladım ve bir zincir çektim. Hemen geldim sıradaki 3 zincir boşluğuna bir sık iğne. Şurada da düğümüm görünüyor ama şöyle çekelim. Tekrar bir zincir çektim. Karşı tarafta sıradaki boşluğa, bakın buradan değil, bu şekilde de yapabilirsiniz ama böyle yaptığınız zaman daha güzel oluyor. Tersten battım. Bu şekilde ilmeğimi aldım. İki ilmeği birlikte topladım ve bir zincir. Tekrar buraya geldim. Bir sık iğne, bir zincir. Karşı tarafta sıradaki boşluktan ikisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir. Yani buradaki 5 tane boşluğumuzda aynı şekilde birleştirerek ilerliyoruz. Tekrar bir zincir. Buraya geldim. Bir sık iğne, bir zincir. Karşı tarafta tersten aldım. Şöyle bir sık iğne, bir zincir.
Tekrar buraya geldim. Bir sık iğne. Şimdi sonda bir tane kaldı. Hemen buraya battım. Şöyle kaydırma yaptım. Tekrar köşenin içine önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ikili trabzan değil, üçlü. Şimdi bir kere ip alarak yaptığımız için 3 kere de çıkarak ikili trabzan ya da sahte üçlü trabzan olmuş oluyor. O yüzden karıştırıyorum. Şimdi üçüncüsünü yaptım. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Hemen burada da 1, 2, üçüncüsünün bu taraftan tersten batıyorum. İlmeğimi buradan çektim. Tekrar 5'e tamamlıyorum. Şöyle 4 ve 5.si. Tekrar bir zincir çektim. Hemen köşe boşluğunun şöyle de yapabiliriz. Tersten batıyorum, ben de unutuyorum. Tekrar bir zincir çektim. Köşenin içine 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi buradan sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen ilk boşluğun içine bir sık iğne, tekrar 3 zincir, bir sık iğne. 3 zincir, bir sık iğne. Şöyle 5. 3 zincir boşluğumuzu yaptım. Yine burada son boşluğa battım. Kaydırmayla kapattım. Şimdi zincir çekmeden buradaki yarım köşemizi tamamlayacağım. Hemen buraya geldim. Şöyle 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5.si. Şimdi tekrar tığıma bir ip aldım. Hemen ilk trabzanımızın sıkı iğne ile trabzan yaptığımız zaman gördüğünüz gibi şöyle trabzanlarımızın aynı şekilde oluyor. Yani iki ilmeğini birlikte şöyle battım. Buradan bir ip aldım. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet, motifimizi ve birleştirmesini tamamlamış olduk. Şimdi ben Alize Superlana Klasik'le yaptığım için yünlü bir ip. O yüzden hafif bir buhar ütüsü yaptığımız zaman hem biraz daha büyüyecek motifimiz hem de daha düzgün duracak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir birleştirme oldu. Evet, motifimizin ve birleştirmemizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.